Merhaba sevgili dostlar. sekiz Kasım'da bir ay tutulması var. İlahi sistem Kasım ayında ay tutulması etkisiyle çok aktif ve net bir şekilde çalışacak. Şimdiden bile başladı etkisi. Her ne derseniz deyin, ister karma, ister ilahi adalet, ama bilin ki hak yerini her konuda bulacak. En umutsuz olduğunuz durumlar için bile. Maskelerin bir bir düştüğü, gizli saklı işlerin bini bir para olduğu, duygusal dalgalanmaların sık, süresi dolan ilişkiler varsa kopuşların bizi beklediği bir ay tutulması yaklaşıyor. Görmen gerekeni gör, anlaman gerekeni anla. Geçmişi geçmişte bırakarak ileriye diyor gökyüzü. Bu videoda sekiz Kasım ay tutulmasının etkilerini, burçlar üzerine olan etkileri uzun olacağından onu ikinci videoda anlatacağım. Ülkemiz ve dünya üzerine etkilerini, neler yapmamız gerektiğini olumlama ve ritüelle e, tamamlayacağım videoyu.
Başlayalım o zaman.
sekiz Kasım'da Boğa burcundaki ay tutulmasıyla tüm ilahi hak edişler verilmeye başlıyor. Canı yanan sabretsin, canı yakan canının yanacağı günü beklesin demiş Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Zor bir tutulma, evet, ama canı yananlar için değil. Durumları, konuları, kişileri Allah'a havale edip aradan çekilenler şimdi sadece izleyin.
Eden buluyor ilahi adalet.
sekiz Kasım ay tutulması karmik bir hesaplaşmaya doğru giderken birçok şeyin muhasebesini yapmaya hazır mısınız? Akrep, Boğa, Aslan, Kova burçları, çanlar sizin için çalıyor. Evet, birçok şeyin muhasebesini yapacağımız bir süreç başlıyor. Duygusal anlamda hassaslaşacağımız, maddi ve manevi değerlerimizi ölçüp tartacağımız, içsel olarak sorgulayıcı olacağımız bu süreç aslında bizi daha önce ertelediğimiz sonuca ulaştıramadığımız olayları netleştireceğimiz bir yola sürüklüyor olacak. Birçoğumuz zaten içsel olarak bu değişimi uzun zamandır hissediyoruz. Bırakmamız gereken şeylerin belki de farkındayız fakat harekete geçemiyoruz. İşte bu tutulma artık bazı şeylerin zamanının geldiğini üstüne basa basa anlatıyor. Bırakman gereken, değiştirmen gereken ne varsa artık harekete geçme zamanı diyor bize. Bu bir evlilik olabilir, bir taşınma olabilir, yer değiştirme olabilir, iş hayatı olabilir, maddi konular, sosyal çevre gibi. Hayatınızda önemli olan radikal değişimler söz konusu olabilir.
Doğum haritanızda Boğa burcu hangi evinizi kesiyorsa e, o ev konularıyla ilgili kadersel değişimler söz konusu olacaktır. Bu tutulmadan en çok etkilenecek burçlar Akrep, Boğa, Aslan, Kova burçları olacaktır. Tutulmanın burçlara olan etkilerini bundan sonraki videoda anlatacağım. sekiz Kasım iki bin yirmi iki on dört sıfır üçte Boğa burcunun on altı derecesinde bir ay tutulması gerçekleşecek. Ay tutulmaları birer dolunaydır. Bu nedenle daha önce atılan adımların sonuçları alınır. Dünya astrolojisinde daha çok kraliçe veya halk ile ilgilidir. Bu nedenle bu tutulmada daha çok kadınların ya da halkların dikkat çekeceğini söyleyebilirim. Boğa burcu sabit nitelikte ve toprak elementi olan bir burç olduğundan e, sabitlik nedir? Kalıcılık göstergesidir. Bu tutulma zamanında karşınıza çıkan konular sürpriz olsa da bilin ki etkisi uzun zamana yayılacaktır veya çok uzun zamandır harekete geçmeyi bekleyen konulardır bunlar. Aslında Boğa burcu değişimden en çok rahatsız olan bir burçtur çünkü sabit bir burçtur. Ancak iki bin on sekiz yılından beri sürprizler gezegeni Uranüs de bu burçta ilerliyor. Bu nedenle e, bu sene tutulmalara eşlik eden Uranüs değişimi tetikliyor. E, bu tutulma bazılarının hayatında gerçek bir devrim etkisi yaratabilir. Hatırlayalım, yirmi beş Ekim iki bin yirmi ikide Akrep Burcu'nda bir güneş tutulması e, gerçekleşmişti. Bu tutulmada da bir yeni ay fazıydı. Şimdi gerçekleşecek olan ay tutulması da bir dolunay fazı olacak. E, orada başlayan konular bu tutulma zamanında netlik kazanabilir, sonuçlanabilir. Ancak bunun sıradan bir yeni ay, dolunay fazından daha güçlü, daha uzun süre etki yaratacak olay olduğunu da unutmayalım. Genellikle altı ay kadar etkileri sürebilir. Boğa burcu daha çok parayı, barınma ve beslenme gibi fiziksel güvenlik ihtiyaçlarını temsil eder. Artan fiyatlar nedeniyle de tüm dünyada isyanların artışını görebiliriz. Satürn hala Kova burcunda ve tutulmaya zorlu bir açı yapıyor. Sosyal haklar, insanların kısıtlanan koşulları, enerji sorunu bu tutulmayı geri plana e, tetikleyen konular olacak. Mümkünse üzerinize düşen sorumlulukları yerine getirin. E, tembellik etmek ve sorumluluklardan kaçmak bu tutulma zamanı da çok mümkün olmayacak gibi gözüküyor.
sekiz Kasım.
on altı derecedeki Uranüs kavuşumlu Boğa burcu ay tutulması çok enteresan etkilere sahip.
Benzer bir tutulma sekiz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz yılında gerçekleşmiş. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Ulu Önderimiz Atatürk'ün vefatından iki gün önce. Şimdi aynı dekanda yakın derecede bir ay tutulması gerçekleşiyor. Tek fark Kuzey Ay düğümü tarafından gerçekleşen bir tutulma olması. bin dokuz yüz otuz sekizdeki tutulma Güney Ay düğümü tarafından ve tüm dünya için büyük bir lider kaybına neden oldu. Kuzey Ay düğümü tarafından olan tutulmalar ise bizleri kadersel anlamda geliştirecek, dönüştürecek enerjileri gösterir. Yeni bir lider doğacak ve yeni bir sistem kurulacak olabilir. Çok sürpriz gelişmelere doğru ilerliyoruz bu tutulma ile birlikte. Evet, sekiz Kasım Boğa burcundaki tutulma dolunay fazı olduğu için daha önce alınan kararların ve atılan adımların sonuçlandığı bir süreç olacak. Öncelikli olarak sabit burçlar olan Boğa, Akrep, Kova, Aslan burçları etkilenecek. Uranüs ve Ay düğümlerinin de etkili olduğu bu tutulmada değişim kaçınılmaz olacak. Satürn-Uranüs arasındaki zorlu açı değişimler konusunda zorlayabilir. Gelişmemiz açısından da sorumluluğumuzu almamız gereken bir dönem. Uranüs bize sürprizli gelişmelere hazır olmamız gerektiğini vurguluyor. Ani beklenmedik durumlar gelişebilir. Toprak elementi bir burçta olması yer hareketliliğinin de olabileceğini gösteriyor. Ay düğümlerinin etkili olması kadersel gelişmeler olacağına işaret ediyor. Değişime ayak uydurmak ve akışa bırakmak iyi olacaktır. Tutulmanın tüm olumlu açılarından faydalanmanız dileğiyle. İçindeki simyacıyı uyandırmana az kaldı. Enerjiyi hissedebiliyor musun? Tutulmanın titreşimleri şöyle: sakinleş, rekabetten uzak dur. Bir kişinin kazanması diğerinin kaybetmesi anlamına geliyorsa bunun kazanmak olmadığını fark et ve yaklaşan enerjiyi hisset. Herkesin ve her şeyin hayrına hayatın istediğin yönde değişmek üzere. Kadim zamanlardan beri tutulmaların çok çok kadersel olaylar olduğunu ve hem tek tek hem de tüm insanlığı etkilediğini biliyoruz. Ay tutulmaları ise dolunaylardan kat kat etkili olaylardır. Ay tutulmaları özellikle kadınları etkiler. Evet, e, ama aslında biz e, tüm insanlar ay altı alemde yaşadığımız için hepimizin zihni, bedensel ihtiyaçları, içtiğimiz su, hatta aldığımız maaş bile doğrudan ay ile ilgilidir.
E, ay dişil enerji de temsil eder. E, güneş tutulmaları da otoriteleri ve ruhsal uyanışlarımızı doğrudan etkiler. Ay tutulmaları ise aslında her şeyi. Bir sonraki Boğa burcundaki ay tutulması beş Mayıs iki bin yirmi üçte gerçekleşecek. Ondan sonra da çok uzun süre zaten bu aksta tutulma olmayacak. Önce etkilerine değinelim, sonra da semboller ve tüyolar kısmına bakalım. Batı astrolojisine göre on altı derece Boğa burcunda gerçekleşecek ve hem Merkür hem Venüs hem de Ay düğümleri hem Güneş, Ay hepsi tutulmanın içinde. <laughs> Duyan gelmiş. Yani tutulma birçok konu ve alanda etkili olacak demektir bu da. Ay tutulmaları birçok kadersel olayı tetikleyecektir. Ayrıca gayrimenkul almak ve satmak konularında tetikleyebilir. Bu tutulmayla iç huzursuzluk yaşayabilir, biraz daha sinirli olabiliriz. Bu dönemde akışta kalmak, bazı şeyleri zorlamamak, oluruna bırakmak çok önemli. Şimdi vereceğim ritüeli herkes yapabilir. Adaçayı yakıp e, dumanını evinizde ve kendi etrafınızda gezdirin. Daha sonra eski enerjinin dışarı çıkmasına, yeni enerjinin de içeri girmesine izin vermek için pencereleri açın. beş dakika yeterli olur. E, bir beyaz mum yakın. Muma odaklanarak hayatınızdan neleri salmak, neleri hayatınıza çekmek istediğinizi düşünün. Bir kağıda bırakmak istediğiniz tüm olumsuzlukları, hisleri, duyguları yazın. Sonra üç defa tüm bu olumsuzlukları sevgiyle serbest bırakıyorum deyin. Yazdıklarınızın üzerine kırmızı kalemle çarpı koyun. Sonra yazdığınız kağıdı toprağa gömün. Bir bardak içme suyu alın. E, bardak mavi olursa daha iyi olur. Olmazsa sorun değil. E, olmasını istediğiniz dileklerinizi suya söyleyin. Sonra suyu yudum yudum için. İçerken de dileklerinizin olduğunu düşünüp imgeleyerek için. Şifa olsun, e, bizlerden başlayarak bütüne yayılsın ve öyle de oldu. Şükürler olsun.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenip abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Çok sevinirim. Bir sonraki videolarda ay tutulmasının burçlar üzerine etkilerini anlatacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.